Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. 60 testte TYT Biyoloji'nin 45. testindeyiz. Eşeyli ve eşeysiz üremeden karma bir test çözeceğiz. Hadi başlayalım. Eşeyli ve eşeysiz üreme ile ilgili sınıf içi münazara düzenleyen biyoloji öğretmeni sınıfı iki gruba ayrılmıştır. Münazarada gruplardan biri eşeyli üremeyi, diğer grup ise eşeysiz üreme ile ilgili bilgiler verecektir. Gruplar da aşağıda görülmüş. Gruplar verdiği her doğru bilgi için bir puan alacakmış. Bir puan alacakmış. Yazalım bakalım. Buna göre de ne demiş soruda bize? Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme gruplarının aldıkları puanlar birbirlerine oranlanırsa, yani eşeysizi genç arkadaşlar eşeyliye oranlamamı mı istiyor benden? Evet, hemen bakalım. Genellikle tür içi genetik çeşitliliğe neden olmaz. Kim için? Eşeysiz için. Doğru mu? Doğru. O zaman bir puan yazarım bunu. Tek ata vardır. Eşeysiz üremede gençler doğru diyor. Bir tane bir kişiden oluşuyor adı üstüne. Temelinde mitoz bölünme var. Doğru. İşin temelinde mitoz bölünme var. Döllenme vardır demiş. Buradan puan alamaz. Yanlış bilgi. Türün değişen çevre şartlarına uyum yeteneği yüksektir demiş. Yanlış bir bilgi değil mi? Türün değişen çevre şartlarına yeteneği yok. Değişmeyen çevre şartlarına bir yüksek yeteneği oluyor. O zaman bu arkadaşlar kaç puan almış oldu? Eşeysiz üreme 3 yazdık. Tür içi genetik çeşitliliğe neden olur. Evet, doğru bir bilgi. O zaman 1 puanı yazdım. 2 ata var. Eşeyli üremede bir dişi bir erkek. 2 ata. 1 puan da buradan. Temelinde mayoz bölünme yatar demiş. Çok çok doğru söylemiş. 1 puan da buradan yazdım. Dölleme var işin içerisinde. Çok çok doğru. 1 puan da buraya yazdık. Genellikle türün değişen çevre şartlarına uyum yeteneği düşüktür demiş. Yanlış bir bilgi. Aksine yüksek olması gerekiyor değil mi? Eşeyli üremede değişen çevre şartlarına uyumumuz yüksek. Eşeysiz üremede düşük olacak. O zaman toplayalım. 4 de burada olmuş olması lazım. Toplamı nedir genç arkadaşlar? Şuraya 3 yazacağız. Bu 6 da 4 olacak. 3 bölü 4 şeklinde olması lazım. Bunun da cevabı diyeceğiz. O zaman A şıkkı doğru cevap oldu. Geçelim ikinci soruya bakalım. Bakterilerde bölünerek üremede verilenlerden hangileri görülür? Bakalım. Birey sayısının artması artıyor mu? Bir tane varmış, iki tane olmuş mu? Olmuş. Doğru o zaman. Anafaz evresinde kardeş kromatitlerin ayrılması. Genç arkadaşlar, bakteri bir prokaryottur. Prokaryotlarda daha önceden de söylemiştim. Prokaryotlarda mitoz olmaz. Mitoz yok. Hocam mayoz olur mu diye soruyorsan da mitoz yoksa mayoz da yok, tamam mı? Sebebi nereden kaynaklanıyor? Çekirdekleri yok. Çekirdekler olmadığı için karyokinez dediğimiz o evre tam anlamıyla gerçekleşmediği için doğal olarak bakterilerde, yani prokaryotlarda mitoz olmaz. Değişen çevre şartlarına daha dayanıklı bireyler oluşturur. Yanlış bir bilgi değil mi? Bu bir eşeysiz üremedir. Eşeysiz üremede değişen çevre şartlarına uyum yeteneği düşüktür. Sahip olunan özelliklerin sürekliliğinin sağlanması. Doğru bir bilgi mi? Doğru değil mi? Buradaki özelliklerin aynısı burada da olduğundan dolayı, korunduğundan dolayı aynı özellik bir sonraki nesle aktarılmış oluyor. O zaman 1 ile 4 doğru bir bilgi benim açımdan görülüre işaretliyorum.
Geldim 3'e. İnsanın eşeyli üreme sırasında oluşan hangileri mitoz bölünme geçirir? Bakalım zigot mitoz bölünme geçirir mi genç arkadaşlar? Mitoz bölünme geçiriyor. Neyi oluşturuyor? Embriyoyu oluşturuyor. Doğru mu? Doğru bir bilgi. Sperm mitoz bölünme geçirir mi? Bölüm neyi oluşturacak ki yani? Yanlış. Yumurta mitoz bölünme geçiriyor mu? Hayır. İnsan için konuştuğu için insanın yumurta hücresi mitoz bölünme geçirmez genç arkadaşlar. İnsanın gametleri bölünmez, tamam mı? Gametler birleşip zigotu oluşturduğunda bölünme başlar. Yumurta ana hücresi bölünür mü? Bölünür değil mi? Yumurta ana hücreleri daha önceden de söylemiştim. Ana hücreleri bölünerek sayılarını artırıyorlar. Artmış olan bu sayılardan buradan sonra mayoz başlıyor ve buradan sonra da ne oluşuyordu? Gametler oluşuyordu. Hikaye böyle başlıyordu gençler. O zaman 1 ve 4 mü demem gerekiyor buna? Bölünme geçirir. Evet, Denizli'yi işaretledik. Geldik 4'e. Eşeyli üremede gözlenen aşağıdaki özelliklerden hangisi eşeysiz üremede de gözlenir? Bakalım. Kromozom sayısı nesiller boyunca sabit kalması sağlanır. Doğru değil mi gençler? Yani bu laf hep sürekli olarak eşeyli üreme için söylenir. Hatta nedir? Döllenme. Mayoz bölünme artı döllenme kromozom sayısının sabitliğini sağlar denir. Ancak eşeysiz üreme için düşündüğünüzde de doğru değil mi? Adam n kromozomsa eşeysiz üremede n oluyor. 2n kromozomlu ise eşeysiz üremede 2n oluyor. Doğru mu? Bak kromozom sayısı sabitlenmiş oluyor. Korunmuş oluyor. Doğru diyor. Diğerlerine bakalım. Farklı genetik özelliklere sahip canlıların oluşması. Farklı genetik özellik eşeysiz üremede olmaz. Değişen çevre koşullarına daha dayanıklı bireylerin oluşumu. Az önce konuştuk. Eşeysiz üremede değil. Gametlerin birleşmesi. Öyle bir durum yok değil mi? Döllenme falan yok. Farklı cinsiyetli bireylerin üremeye katılması. Hayır. Tek başına katıldığından dolayı böyle bir şey de doğru değil. Gelelim 5'e. Aşağıda bir canlıya ait yumurta ana hücresinin mayoz bölünme evresi verilmiş. Çok güzel. Bu bir anafaz evresi değil mi? Anafaz evresi. Anafaz 1 mi 2 mi'ye bakalım. Ne olmuş? Kardeş kromatitler ayrılmış. O zaman anafaz 2'dir dedi mi? Bir daha söylüyorum. Niye burası anafaz 2 dedim? Çünkü burada kardeş kromatit ayrılması görülüyor. Kromatit. O zaman bunlar ayrılıyor ise ayrılması nerede oluyor? Mayoz 2'de olacak. Anafaz 2'de olacak. Niye böyle söyledim bir daha söylüyorum. Kromozom ayrılması olsaydı anafaz 1 diyecektim. Kardeş kromatit ayrılması olduğu için anafaz 2 dedim. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Anafaz 2 evresine ait bir şekilde %100 doğru buldum zaten. Bölünme sonucunda 2n eşittir 6 kromozom hücreler oluşur. Bir kere genç arkadaşlar mayoz bölünme sonucunda n kromozomlu canlılar oluşur. 2n oluşması yanlıştır. Burayı çizdim. 3. Bölünme verilen canlı 2n eşittir 10 artı XX kromozom formülüne sahiptir. Önce şunu bulalım. 2n eşittir yani bölünmesi verilen canlı. Canlının kendisi 2n olduğu kesin mi? Kesin, mayoz bölünme geçirdiği için. Bakalım şimdi 10 artı XX midir? Şimdi burada kaç tane kromozom görüyoruz genç arkadaşlar? 6 tane kromozom görüyoruz. Doğru mudur? Bu mayoz 2 olduğu için 6 ise mayoz 1'de 12 tane olması doğru mudur? Doğrudur. Yani bu canlı 2n eşittir 12 kromozom olacağı kesin mi? Kesin. Şimdi bu 12 kromozom 10 artı XX şeklinde mi ayrılıyor yoksa 10 artı XY şeklinde mi ayrılıyor? Buna bakmam lazım. Burada da bir tüyo vermiş bana. Ne diyor? Bak diyor ki Yumurta hücresi diyor. Yumurta ana hücresi. Yumurta ise bu doğal olarak dişi olmak zorunda mıdır? Dişi ise dişilerin de genetik yapısı XX miydi? Evet. O zaman 2N eşittir 10 artı XX çok çok doğrudur gençler. O zaman bunda da tiki yapıştırıyorum. Dikkat etmek lazım burada. Uyanık olmak lazım. O zaman 1 ile 3 doğrudur diyorum. D şıkkını işaretliyorum gençler. Geldik 6'ya. Farklı canlıların üremesiyle ilgili olaylardan hangilerinde crossing over meydana gelir? Crossing over nerede meydana geliyordu genç arkadaşlar? Mayoz bölünmede. Bakalım. Erkek arılarda sperm oluşumu. Erkek arı dediğimiz neydi? N kromozomluydu. N kromozomdan sperm oluştururken mayoz mu oluyordu? Hayır, mitoz bölünme meydana gelecekti değil mi? O zaman nedir? Bu olmaz. Fasulye tohumunun çimlenmesi. Tohumun çimlenmesi dediğimiz olay nedir? Mitoz bölünmedir değil mi? Tohumun oluşması demiş olsaydı bize belki biraz düşünebilirdik. Yani tohum öncesinde yumurta oluşuyor, oradan sonra sperm oluşuyor, dölleniyor filan ama ne diyor bize? Tohumun çimlenmesi. Tohumu toprağa atıyorsunuz. Su ve nemle burası yavaş yavaş çimlenmeye başlıyor. Bu seri bir mitoz bölünme, mayoz değil. Dişi farede yumurta oluşumu. Bak yumurta oluşması nedir? Mayoz bölünmedir. Doğru mu? O zaman doğru cevap ne olacak? 3 numara olacak. Yapıştırıyorum burada. Geldim 7'ye, eşeyli üreme ile oluşan iki kardeşin tek yumurta ikizleri dışında genetik yapıları aynı olmaz demiş. Çok çok doğru. Bu duruma neden olarak verilenlerden hangileri söylenebilir demiş. Sperm ve yumurtanın aynı sayıda kromozom taşıması. Hayır canım, genetik çeşitliliğin farklı olmasının sebebi kromozom sayılarının aynı olması mı? Hiç mantıklı bir açıklama değil. 2. Sperm ve yumurtanın sitoplazma miktarının farklı olması. Sitoplazma miktarının farklı olması genetik ya da kalıtsal olarak bir özellik değil ki. Ya da işte genetiğe ya da kalıtıma bir katkısı ya da azalması yok değil mi? Bizim derdimiz neyle burada? DNA ile, kromozomla. Bir spermin rastgele bir yumurtayı döllemesi. Çok çok doğru. Genç arkadaşlar bir sperm kafasına göre şöyle yumurta diyelim. Burada bir sürü sperm var. Bunlardan hangisi döllerse doğal olarak buradan oluşacak olan zigotun genetik yapısı ona göre değişiklik gösteriyor. Bu işte rastgele olduğu için doğal olarak kardeşler de birbirlerine benzemiyorlar. Çok mantıklı bir açıklama. Homolog kromozomların farklı kutuplara bağımsız olarak taşınması. Bu nerede oluyor gençler? Mayoz bölünmede oluyor. Mayoz bölünmede olduğu için mayoz bölünmeyle spermler oluşuyor mu? Mayoz bölünmeyle yumurtalar oluşuyor mu? Evet. Demek ki diyor ki spermlerin ve yumurtaların genetik yapılarının farklı olmasının temelinde yatan olaylardan biri bu mudur? Evet buydu değil mi? Bir crossing over demiştik. İki, kromozomların rastgele dağılması demiştik. Bu da genetik çeşitliliğe katkı sağlıyor. O zaman ne diyeceğim? 3 ve 4'ü yapıştırmış olmam lazım benim. Evet, C şıkkında. Gelelim 8. soruya. Verilen olaylardan hangileri canlılarda üreme sırasında görülebilir demiş. Protein sentezi görülür mü? Pek tabii ki görülür. Üreme sırasında genç arkadaşlar üretmiş olduğunuz spermleri yumurtadır değil mi? Oradaki iplikleridir, bir sürü her yerde protein kullanılıyor. Enzim kullanılıyor. Crossing over görülebilir mi? Görülebilir. Görülebilir demiş zaten bize. Mayoz olabilir. DNA replikasyonu mitozlarında mayozlarında görülecek zaten. Kardeş kromatitlerin ayrılması kesin görülecek. Doğru mudur? Yani mitozda da var, mayozda da var. O zaman 4'ü de doğrudur şıkkını işaretlerim.
Geldik 9'a. Kabuksuz deniz salyangozu denizlerde yaşayan hermafrodit. Hermafrodit ne oluyordu? Çift cinsiyeti. Yani kendisinde dişi ve erkek gamet üretme özelliği bulunuyor. Buna göre bu canlı ile ilgili olarak hangileri söylenebilir? İki cinsiyete ait üreme organı vardır. Evet var ki bu adam hermafrodit. Hem sperm hem de yumurta oluşturabilir. Yes. Genetik çeşitliliği artırmak için kendi türünün başka bireyleriyle döllenmesi. Yani buna çapraz döllenme deniyor genç arkadaşlar. Kendi kendine şöyle düşünün bu canlıyı. Kendi kendini dölleyecek olursa genetik çeşitlilik oluşur mu? Oluşur. Ama ne kadar oluşur? Az oluşur. Ama bu gider farklı, kendi türünden farklı birini dölleyecek olursa o zaman ne oluyor? Çeşitlilik daha da artıyor diyoruz genç arkadaşlar. Üçünü de söyleyebilirim diyorum. Geldim son soruya. Aynı türe ait bireylerin benzerlikleri olmasına rağmen bazı farklılıklara da sahiptir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi bu farklılıklara sebep olan bir olay değildir? Homolog kromozomların bağımsız dağılımı genetik çeşitliliğe sebep oluyor mu? Kesinlikle sebep oluyor. Mayozda crossing over az önce konuşmuştuk. Sebep olur. Yumurta ve spermin rastgele döllenmesi konuştuk. Olur. Kalıtsal devamlılığın sağlanması. Ne demek bu şimdi? Yani genetik çeşitliliğe bir şey sağlıyor mu? Hayır. Bir özelliğin bir başka birine aktarılması diyor. Bana çeşitlilik lazım. Çeşitliliğe katkı sağlayacak bir cümle değil bu. Genetik materyallerde meydana gelen mutasyon. Evet, mutasyon bile çeşitliliğe sebep olur genç arkadaşlar. O zaman D şıkkını işaretledim. Evet gençler, 60 testte TYT Biyoloji'nin 45. testinde burada devirmiş olduk. Kendinize çok çok dikkat edin. Bana eyvallah.